Merhaba arkadaşlar, güzel soruları çözmeye devam ediyoruz. Şekildeki K, L ve M noktaları aynı doğru üzerinde eşit aralıklarla sıralamıştır. Bir kamyon K ile L arasını sabit V bir hızıyla, L M arasını ise sabit V iki hızıyla alıyor. V iki büyüktür V bir olduğuna göre kamyonun bu hareketiyle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Kamyonun boyutları önemsizdir. Arkadaşlar konumuz ortalama hız ya da ortalama sürat sorusu. Biz ilk önce arkadaşlar önce minik konu anlatımı yapalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Arkadaşlar ilk önce süratten bahsedelim. Sürat nedir arkadaşlar? Nasıl bulunur? Birimi nedir? Skaler midir? Vektörel midir? İlk önce amacımız e, sürattan bahsedelim. Tabii ki arkadaşlar e, hız kavramları sürat, hız var, ani sürat var, ani hız var, ortalama hız var, ortalama sürat var. Onları tek tek anlatacağız. Arkadaşlar sürat birim zamanda alınan yoldur. Sürat için alınan yoldur. Sürat arkadaşlar S harfiyle göstersek ki bu soru için sürat birim zamanda alınan yolu, yani x bölü geçen zamanda birim zamanda alınan yola sürat diyoruz. Ee, birim analizi yapsak burada arkadaşlar e, alınan yolun birimi metre, zamanın birimi S I'da saniye, sürat arkadaşlar birimi de S I'daki birimi metre bölü saniye kadardır. Ve arkadaşlar süratin yönü yoktur, yani skalerdir. Bunu söyleyebiliriz ve birimi de metre bölü saniye kadardır. Peki arkadaşlar sürat için söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi geçelim hız kavramına. Arkadaşlar hızla sürat aynı şey değil. Hız birim zamandaki yer değişimidir. Hız vektöreldir. V harfiyle göstereceğiz. Üzerine bu şekilde bir ok çizgi ve hız birim zamandaki yer değişimidir. Yani delta x bölü delta t bağıntısından bulunur. Arkadaşlar ikisinde zamanlar aynı, delta t'leri aynı. Birinde alınan yolu, birine yer değişimi. Tabii ki yer değişimi vektöreldir. Ee, burada sürat arkadaşlar aklımıza süratin S'si gelsin. Yani skalerdir, yönü yoktur. Ama arkadaşlar hızın bir yönü vardır. E, vektöre bir kavramdır. Peki burada bir birim analizi yapsak yine yer değişiminin birimi metre, zamanın birimi S I'deki birimi saniye, hızın birimi de metre bölü saniye kadar olur. Arkadaşlar burada ilginç olan şey şu, süratle hızın birimleri aynıdır ama biri skaler, biri vektöreldir. Birimlerine bakılarak arkadaşlar kimin skaler, kimin vektörel olduğu hakkında bilgi söylemez. Peki süratle hız aynı olabilir mi? Eğer arkadaşlar bir cisim dümdüz yolda hiç arkadaşlar E, yönü değiştirmeden doğrusal bir yönde gidiyorsa e, sürati S ile hızı da V ile onlar birbirine eşit olabilir. Tabii ki birbirine eşit olması için doğrusal bir yol boyunca gitmesi gerekir. Peki arkadaşlar e, sürat e, hızdan büyük olabilir mi? Olabilir. Onun için şöyle bir çember çizelim. Çemberden buradan şu noktaya gitmiş olsun ve yarı çapına R kadar desek arkadaşlar böyle bir çemberin aldığı yol fazla ama yer değiştirmesi daha az. Bu şekilde arkadaşlar sürat e, hıza eşit olabilir birinci durum ki o durum doğrusal bir yol boyunca sürat hızdan büyük olabilir ama asla arkadaşlar hız süratten büyük olamaz. Bu asla olamaz. Peki arkadaşlar e, sürat sıfır olabilir mi? Sürat asla sıfır olamaz. Eğer bir cisim yol alıyorsa sürat kesinlikle sıfırdan farklıdır. Ama arkadaşlar hız sıfır değeri alabilir. Hızın sıfır değeri alabilmesi için aynı yerden başladı. Bir tur atıp aynı noktaya geldiği an yer değiştirmesi sıfır ve hız büyüklüğü sıfır olabilir. Yani hız sıfır arkadaşlar olabilir. Ama arkadaşlar sürat asla sıfır olamaz. Peki arkadaşlar hızla sürat içinde söyleyeceklerim bunlar. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer hız kavramı ani hız, ani sürat. Arkadaşlar arabalarda ön taraftaki göstergeler anlık veya ani bir değerlerdir. Tabii ki ani hız deyince bir yönünden bahsediyoruz. Ama arabaların ön tarafındaki panellerde veya göstergeler anlık sürati veya ani sürati gösterir. Şimdi arkadaşlar gelmek istediğimiz kısımlardan bir tanesi ortalama hız, bir de arkadaşlar ortalama sürat kavramı. Arkadaşlar cisim, buradaki bir sorumuz üzerinden bahsedelim. K L arasında farklı bir hız büyüklüğüyle L M arasında farklı bir hız büyüklükte gittiği için tabii ki bu arada bir ortalama değer alınır. Peki ortalama sürat nasıl bulunur? Aynı yukarıdaki gibi toplam alınan yolu toplam zamanı oranlayarak bulunur. Aynı şekilde ortalama hız da toplam yer değiştirme böyle toplam geçen zamandan ortalama hız değeri bulunur. Yine süratimiz arkadaşlar skalerdir. Yine arkadaşlar ortalama hız değerimiz de vektöreldir. Peki arkadaşlar denklem üzerinden bahsedelim. Arkadaşlar ortalama sürat dediğince e, toplam alınan yolu geçen toplam zamanı oranlayarak buradan buluyoruz. Peki ortalama hız derken ki o vektöreldir. Onu da bulurken yer değiştirme bölü Geçen zamandan bulabiliriz. Arkadaşlar ortalama hızla ortalama sürat birbirine eşit olabilir. Şöyle ki eğer doğrusal yol boyunca hızın büyüklüğü değişmiyorsa yine ortalama sürat ortalama hızı az önce anlattığımız gibi eşit olabilir. Peki ortalama hız yeri kime daha yakındır? Arkadaşlar buraya dikkat edin. Bunun üzerinde anlatalım. Arkadaşlar şöyle bir yolumuz olsa. Bu yolumuz arkadaşlar K noktası, şurası L noktası ve burası da M noktası olsun. K L arasındaki mesafe X kadar, L M arasındaki mesafe X kadar. Yani bu arada eşit yollar olarak burayı düşünsek yollarımız eşit. Peki K L arasındaki hızın büyüklüğü V bir, yani süratimiz, L M arasında hızı da büyüklüğü arkadaşlar V iki kadar olsun. Peki eğer hızların büyüklüğü aynıysa ortalama hız da bu hız değerleri kadardır. Peki hızlarımız eşit değilse, yani bu soruda V bir büyüktür V iki olarak alsak. Arkadaşlar ortalama hız hangi hızdan daha uzun zaman geçmişse ona yakın olur. Yani K L arasının mesafesi x kadar, L M arasının mesafesi x kadar. Ama V bir büyük, V bir daha büyükse K L arasını daha kısa sürede, V iki sürati daha küçük olduğu için L M arasını daha uzun bir sürede alırız. Ortalama hız her zaman bunların arasındadır. Ve arkadaşlar hangisinden daha uzun zaman geçmişse ona yakın olur. O zaman arkadaşlar ortalama hız V bir ile V iki arasındadır. Yani V birden küçük ama V ikiden büyük, ortalama hız bu aradadır. Ve ortalama hız hangi hızdan daha uzun zaman geçmişse ona yakındır. V ikiden daha uzun süre geçmiş olduğundan ortalama hız V ikiye daha yakın olacak. Buna daha yakın olur. Peki arkadaşlar e, bunun eşit yol değil de ya iki nokta arasına arkadaşlar eşit süre düşünsek. Şurası K noktası, burası L noktası ve burası M noktası olsun. Ki arkadaşlar bunu destekleyecek, sabitleyecek bir tane örnek üzerinden gösterelim. Peki K ile L M arasını eşit sürede alsak ortalama hız gerçekten bunların gerçekten tam ortası mı olur? K L arasını üç saatte alan bir kamyon düşünsek. L M arasını da eşit süre, o da üç saat alsın. Peki K L arasını kırk met-, kilometre bölü saatlik bir arkadaşlar hızlı alsın. L M arasını da altmış kilometre bölü saatlik arkadaşlar bir süratle alsın. Peki ortalamamız süreleri eşit ise ortalamamız bunların tam ortasıdır ki bunu ispat edelim. Ortalamamız yer değiştirme bölü geçen zamandır. Yer değiştirme derken K L arasında kırklık bir sabit süratle üç saat gidince üç çarpı kırktan yüz yirmi kilometrelik yol alır.
Artı e, altmış çarpı üçten yüz seksen kilometre yol alınır bölü K M arasına geçen toplam süre üç, üç daha toplam altı. üç yüzü altıya bölünce ortalama hız değerimiz arkadaşlar tam da üç yüz bölü altıdan elli olur. elli kilometre bölü saattir. Arkadaşlar ortalama hız eğer hızların büyüklüğü değişmiyorsa ortalama hız onlara eşittir. Onların aynı değerdedir. Eğer ortalama hız bunların arasındadır. Hangisinden daha uzun süre geçmişse ortalama hız ona yakındır. Eğer süreleri eşit ise ortalamamız beklediği gibi kırk ile altmışın tam ortası ya da aritmetik ortalaması elli kilometre bölü saat olur. Arkadaşlar ekstradan bir şey de anlatalım. Peki hız zaman grafiğinde genelde ortalama hız sorulur. Arkadaşlar bu arada geçen zamanın t ve buradaki hızımız da v kadar diyelim. İster cismin hızı sıfırdan başlasın orijinden, ister farklı bir yerden. Şöyle arkadaşlar düzgün hızlanan bir hareket olsun. Ve bu arada geçen süre dört saniye ve hızın da büyüklüğü arkadaşlar yirmi metre bölü saniye kadar olsun. Ortalama hız şöyle bulunur. E, yer değiştirme böyle geçen zaman e, yer değiştirme derken şu hız zaman grafiğinde alttaki alan aldığı yolu verir. dört çarpı yirmi bölü ikiden e, arkadaşlar seksen bölü ikiden kırk olur. kırkı dörde bölünce ortalama hız değeri on metre bölü saniye olur. Arkadaşlar hız zaman grafiğinde bunu farklı bir yöntemle e, bu hız doğrusunun tam ortası aynı zamanda bunun ortalama hızını verir. E, ikinci saniye tam ortası ikinci saniye ve ikinci saniyede hızı on metre bölü saniye kadardır. Bu değerimi gösterdi. Evet arkadaşlar konu anlatımı bu şekilde oldu. Şimdi geçelim sorumuza. Arkadaşlar K kamyon K L L M arasını eşit aralıklar diyor. Yani K L arasına geç aldığı yol x kadar, L M arasında aldığı yol x kadarmış. K L arasında V bir süratiyle gidiyor. Hızın büyüklüğü değişmiyormuş. L M arasında da V iki süratiyle gidiyor. Unutmayalım hızlar değişirse ortalamamız bunların arasındadır. Yani ortalama hız V ikiden küçük ama V birden büyük bir değerdedir. Şu alttaki durum gibi ortalamamız budur. Peki arkadaşlar sürelere bakacağız. Süreler kimde daha çoksa ona yakın olur. Arkadaşlar K L arası x kadar, L M arası x kadar. Tabii ki V iki sürati daha büyük olduğu için L M arasında kamyon daha kısa sürede ama e, K L arasında V bir sürati küçük olduğu için daha uzun sürede alır. Kamyon hangi hızı daha uzun sürede kullanmışsa ortalama hız ona yakın olur. Yani ortalama hız burada arkadaşlar e, daha uzun süre olan V bire yani küçük olana daha yakın olur. Ama unutmayalım ortalamamız daima bunların arasında olur. Peki buna göre hangisi doğrudur? bir.
L'den M'ye varma süresi, L'den M'ye varma süresi K'dan L'ye varma süresinden kısadır. Arkadaşlar L'den M'ye V iki süratiyle daha büyük bir hızla daha kısa sürede gider. Birinci ifademiz doğru. iki. K ile M arasındaki ortalama hızı, K ile L arasındaki ortalama hızı e, V bir hızından büyüktür. Arkadaşlar K L arasındaki ortalama hızı V bir hızından daha büyüktür. Ortalama hız V birden büyük ama V ikiden küçüktür. İkinci ifademiz de doğru. Ve üç. Burası önemli arkadaşlar. Anlattığımız yerler tam da burası. K ile M arasındaki ortalama hızı V bir hızına V iki hızına göre olduğundan daha yakındır. Eğer süreleri birbirine eşit olsaydı ortalama hız tam ortasında olurdu. Ama K L arasındaki süre daha uzun olduğundan ortalama hız V bire daha yakındır. V ikiye daha uzaktır. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir, iki, üç E'dir.